Ben Mustafa Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 13.000 kupa olacağız. 13.000'in megasını açacağız. Ve Brawl Pass'teki megayı da açacağız. 2 mega açacağız. Bana geçen gün arkadaşlar Byron çıktı ama videosunu alamadım. Niye? Çünkü bir tane büyük kutu açtım arkadaşlar. Dedim ki ya bir büyük kutudan ne çıkacak? Aç gitsin dedim. Büyük kutudan arkadaşlar 15 altın dedi. Ve 2 parladı. Bir tanesi arkadaşlar Nita'nın aksesuarını verdi. Diğerki de Byron verdi. Şimdi 2 mega kutu açacağız. Büyük ihtimal aksesuar verecek. Bir tane Nita'nın aksesuarı çıkabilir arkadaşlar. Bir de Brown 2 aksesuarı çıkabilir. Yani 3 tane çıkabilecek aksesuarımız var. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Kulübümüz doldu arkadaşlar. Sizlerin sayesinde. Çok çok kupalı olan çok kişi yok. Ama olsun. Kulüp yine de doldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Şimdi Byron'la gireceğiz. Gördüğünüz gibi 4 kupa eksik. Hadi bakalım girelim. Arkadaşlar maça başladık. Yukarıda Buzz var ve Buzz bize gelmesin bence. Çünkü Byron bir seviye olduğu için bakın canı aşırı aşırı az. 2400 ne? Rico bile öldürebiliyor bizi yani o derece. At kafası. Ha öyle bir YouTuber vardı lan bir ara. Hala var mı acaba? Baya komikti, Roblox çekiyordu. Şimdi ne yapsak ya? Çimen mi tutsak? Şu an 2 kişi ölürse, 3 kişi ölürse bitiyor ananı. Oğlum nereden biliyorsun benim yerimi? Çat. Ulan ulan ulan. Bir mermim değse GG'sin. Lan lan lan. Oğlum ben de öldüm. Ya abi. Artı bir. <laughs> Ya ulan ya. Valla beleşe öldük ya. Neyse arkadaşlar o zaman maç biraz ilerlesin. Ben kaydı açarım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an dördüncüyüz. 5 yazıyor da şey bir kişi benim. İki kişi daha ölürse kazandık abi. Üçüncü olursak artı 6 geliyor. Ama gaz da geliyor. Abi şurada 3 yüklü bir Brock vardı bak bir yerlerde. Allah kahretsin. Abi niye ben? Gidin ya. Ne olur bana gelme. Ne olur bana gelme. Vallahi bak. Tarayı alın. Aynen tarayı alın. Tarayı alın. Tara saçını tara hadi bak. Burada biri var bence. Yokmuş yokmuş yokmuş. Bana geliyor abi. Oha! Oha yanımda duruyor. Oğlum Brock beni nasıl görmüyor? Brock kör gözünü. Ya oğlum ben öldüm ya. Ya. Oldu mu şimdi bu? Bir saniyede artı 6. Tamam oldu arkadaşlar. Ve 100 jeton geldi. İşte bu. Tamam. Mega'yı da beraberinde açacağız. İşte bu. 13.000 kupa. Kulübe yazalım hemen. 13.000. Oldum yazayım bir daha. Şimdi arkadaşlar 2 megayı açacağız. Hadi bakalım. Bence bir şey çıkmaz. Ben Nani istiyorum. Nani Max değil. Nani Nani.
Ben Nani istiyorum oğlum. Bana artık bir Nani ver ya. Bu kupadayım, Nani'm yok ya. 3 tane destansı eksik. Piper, Nani, bir de o işte. Bence 6 yazsa bile aksesuar verecek. Zaten karakter bence çok çıkmayacak. Çünkü daha dün bana Byron çıktı. O yüzden bence bundan bir 6 yazacak ama aksesuar verecek. Aga be, 5 yazdı. 6 bile yazmadı. Olsun arkadaşlar, 13.000 kupa olduk. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne diyecektim lan? Ne diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 13.000 kupada olduk gördüğünüz gibi. Bu arada böyle 14.000 falan olduğumda da şeyler gelsin mi yorumlara yazın. Böyle videoları gelsin mi yorumlara yazın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, Mümin telefonu yaptırıldı. Mümin de girebiliyor oyuna, haberiniz olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında çok sevdiğiniz seri gelecek. Mümin'le Minecraft 3. bölüm gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brawl Pass'te de kaçıncı olduğumu görürsünüz. Bay bay.